Denizli Ticaret Odası Başkanı Uğur Erdoğan, koronavirüsün etkileriyle mücadele kapsamında yürüttükleri çalışmalar kapsamında ticaret ve ekonomide hayata geçirilen yeni düzenlemeleri duyurdu. Üyelerinden kendilerine ulaşan ve ilgili mercilere ilettikleri sorunlarının bir bir çözüme kavuşturulmaya başlandığını belirtip katkı koyanlara teşekkür etti. Çalışmalarımız bunlarla da sınırlı kalmayacak. Bu sorunla tamamen baş edinceye kadar aralıksız devam edecek dedi.
Exim Bank kredileri için kredi garanti fonu kefaleti kullanılabileceğini bildiren Denizli Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Erdoğan'dan uzun zamandır beklenen haber geldi. Kısa çalışma ödeneği başvuruları içinde uygunluk tespitinin tamamlanması beklenmeksizin işverenlerin beyanı doğrultusunda kısa çalışma ödemesinin gerçekleştirileceğini söyledi. Erdoğan ayrıca işveren tarafından ücretsiz izne ayrılan çalışanlarla on beş Mart iki bin yirmi tarihinden sonra iş sözleşmesi sona erdirilen ancak işsizlik sigortasından yararlanamayanlara üç ay süreyle günlük otuz dokuz lira yirmi dört kuruş ödeme yapılacağını ifade etti. Denizli Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Erdoğan, otuz Nisan iki bin yirmi Perşembe gününün sonuna kadar verilmesi gereken iki bin on dokuz hesap dönemine ait kurumlar vergisi beyannamelerinin verilme süreleriyle ilgili bu beyannameler üzerine tahakkuk eden vergilerin ödeme sürelerinin bir Haziran iki bin yirmiye kadar uzatıldığını da duyurdu. Başkan Erdoğan yeni yürürlüğe giren son düzenlemeler hakkında şu bilgileri de verdi. Seyahat Acentaları Birliği'ne ödenen yıllık aidat iki bin yirmi yılında alınmayacak. Sermaye şirketlerinde otuz Eylül iki bin yirmi tarihine kadar iki bin on dokuz yılı net dönem karının yalnızca yüzde yirmi beşine kadarının dağıtımına karar verilebilecek. Milli parklarda yapılan kiralamalardan tahsil edilmesi gereken bedeller, başvuru şartı aranmaksızın üç ay ertelenecek. Tüm gemi, deniz araçları, gemi adamları ve şirketlerin belgeleri üç ay süreyle uzatılacak. Denizde can ve mal koruma hakkında kanun kapsamında yapılacak denetlemeler bir Ağustos iki bin yirmi tarihine kadar ertelenecek.